Birbirini anlayan e, çiftler bence evlenmeli. Şimdi artık günümüzde şey oluyor.
Evet.
E, duyuyorum hikayeleri.
Şans biraz da ama ya.
Yani evleniyorlar, bir sene sonra boş...
Evet, yeni nesilde bir patır patır gitmiyor.
Hemen ya.
Niye sence peki?
Hemen. Bence e, dediğim gibi arkadaşlık mevhumunu anlamıyorlar. Ne demek olduğunu. Önce bir arkadaş olmak lazım. Önce bir tanımak gerekiyor. Ondan sonra evlilik, ama evlendikten sonra da e, o saygıyı korumak gerekiyor bence. Ben çok saygı duyuyorum Begüm'e.
Kesinlikle.
Fast food gibi ilişkiler artık.
Ya da baş öncelikleri mi değişiyor acaba?
<laughs> Yiyorlar ve bitiyor. E, eskiden şey vardı. Hep duyuyor muyduk? Erkeklere güvenilmez.
Evet, evet.
Sonra kadınlara güvenilmez. Abi kime güvenilir?
Bir de şimdi şey var, çok bekar kadın, bekar erkek ya da boşanmış işte insanları hep aynı şeyi duyuyorum. Kadın yok artık, erkek yok artık.
Ha evet, yok.
Yani kim o zaman doğru insan ya da herkes mi kötü ya da siz mi çok <laughs> iyisiniz? Niye böyleler?
Çünkü e, bu elimizde akıllı telefonlar akıllı ya.
Evet.
E, bizler birazcık akıllı olamıyoruz.
<laughs>